Son zamanlarda görüyordum ama bu kim?
Bak şimdi.
Yok, buna takacaksın yine oraya.
Ha, şu ocağın arasına gitmesin.
Parça ne kadar aldın?
Neyi?
Şu parçadan ne kadar var?
Niye söküyorsun?
Yok, şey yapmak için yapıyor ya.
Şey olmadı daha. Çekme için. Fındık mevsimi biliyorsun bir ay kadar bir süresi var. Bu süre içinde de yağmur, yağış oluyor. Ee, geçen sene bayağı bu işin sıkıntılarını yaşadık. Ee, fındık tam dökülüyor, otlar büyüyor yağmurlu gidince. Bu sefer herkesin adam sıkıntısı başlıyor. Adam sıkıntısı olunca otun içinde tene kalıyor, fındık kalıyor. Adamı buluyorsun, yağmur oluyor, dağılıyor, bilmem ne oluyor. Ama bu file sistemine geçince file sisteminde e, hem fındık zarar görmemiş olacak. Yani şu bahçeden diyelim on beş dönüm bahçeden e, yüz kilo fındık kalsa otun içinde zaten beş bin lira. E, bunu da uyguladığın zaman bahçede mesela diyelim on beş yirmi milyar lira verdiğin amele parası bu sene bir de e, adam fiyatları da pahalı yani. üç yüz lira diyen var. Kimisi arabasına bin iki yüz istiyor. Yani bu daha bir de bu sekiz on sene kullanma durumu var. Yani bir senede kendini amorti ediyor. Ondan sonrası da sana kar olarak kalıyor. Daha avantajlı ve daha verimli bir şey, daha güzel bir şey. Yani en azından şu, yani hiçbir şeysi olmasa bile yani yağmur yağdı, otun içinde fındığım kalacak derdi yok. Yani bu fındığı sen illa dokuzuncu ayda, sekizinci ayda bitireceksin diye bir şey yok yani. Da geçen seneki fiyata göre bu sene e, adam parası da aynı o şekilde çıktı. İlaçlar, gübreler biliyorsun. Bazı uygulamaları beraber de yaptık. Her şey yüzde yüz, yüzde iki yüz arttı. Yani bir arabanın deposu dört yüze, beş yüze dolan depo oldu, bin beş yüz lira. Bunlar tabii herkes çiftçiye yansıyan olaylar. Ee, onun için yine de şükrolsun diyelim. Yapacak bir şey yok yani. Ama e, önemli olan burada tabii tüccarın da fındığa iyi bir fiyat vermesi. Kimisi kırk beş lira falan fiyat söylüyor. E, bu halkın kimisi e, T M O'ya fındık verebiliyor, kimisi veremiyor. Veremeyince vatandaş e, kırk beş liradan tüccara bu sefer ezilmiş olacak. E, bilmiyoruz. İnşallah piyasa şartları da iyi olur. Vatandaş da emeğinin karşılığını almış olur. Yani kırk beş liradan alırlarsa T M O'ya veremeyenler için bayağı bir e, şey olur yani bu iş. A, e, adaletsizlik olur. Şimdi kendi kendine dökülecek zaten. Biz daha bundan bir işimiz yok. Bunu serdin mi fileleri topluyoruz, pat pata dolduruyoruz. Doğru harmana. Sağ olasın, Allah razı olsun.